Efendim bu akşamki konuğum sevgili MahsunKırmızıgül. Mahsun hoş geldin.
Hoş bulduk.
Mahsun, bu hanım kızımız kim?
Klip kızı bu abi. Konuşmamıza klip yapsın diye getirmişim. Bu klip işine feci alıştık biz abi. Artık klipsiz adımı atamıyorum.
Peki nasıl gidiyor kaset satışları?
Hele iyi satıyoruz abi. İki tane de sizin stüdyoda kameramenle sekreter kıza sattım. Etti sekiz yüz elli dört.
Bir tane de bana bırak giderken. Peki Mahsun, neden doğuluların sesi böyle güzel oluyor?
Hele acı yiyoruz da ondan abi. Doğuda hayat acılıdır. İstanbul'da ise çok tuzlu, yani pahalı.
Peki sen lahmacun yapmasını biliyor musun arkadaş?
Ha biliyorum.
İbrahim Bey de güzel yaptığını söylüyor. Samimi söyle. Seninki mi daha güzel, İbrahim Bey'inki mi?
Vallahi onu yiyene sormak lazım.
Peki Mahsun, gençsin, yakışıklısın, güzelsin, şöhretsin, paran var. Heh? Genç kızlar peşinden koşuyor mu?
Sorma abi, hem de nasıl. Geçen pazar şu tarihi Cağaloğlu hamamına gittim, bir keseleneyim dedim. İçeri girdim. Meğer o gün karılaraymış. Nasıl kovalıyorlar beni bir görse. Peşimden koştular. Ben hem kaçıyorum hem gülüyorum.
Mahsun, sana maço erkek diyorlar. Ee, kadın döver misin?
Sağ olasın, evde dövmüşem de gelmişim.
Afiyet olsun. Bir de şu klibindeki İspanyol dansı çok konuşuldu.
Ya ben o klipte öküzlerin durumuna dikkati çekmek istemişim.
Hı? Hangi öküzlerin?
Hele şu İspanya'daki öküzleri diyeyim, kılıçları batırıyorlar, oley diyorlar.
Boğa boğa.
Öküzler öldürülmesin, şeker de yiyebilsinler.